Hellowriiii, hellowriiii, hellowriiii. Evet, bugün hazırlanıyoruz. Hazırlandık daha doğrusu, sadece biraz böyle makyaj yapacağız. Güneş kremi falan süreceğiz. Dışarı çıkacağım. Babama hediye almam lazım. O zaman hediye vlog turumuz başlasın mı? Hı? Başlasın o zaman. Şimdi ilk olarak ben çoraplarımı böyle giyiyorum. Altıma sporlarımı giyeceğim çünkü. O yüzden hadi bakalım, hazırsanız makyaj yapıp çıkalım. Ters tuttum. O bu taraftaymış. <laughs> Hazırlandım. Şimdi şey yapacağım işte, güneş kremi, birazcık da böyle makyaj yapacağım. Öyle çıkacağım. Hadi bakalım bunu nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Yüzümün terini şu mendille hemen alacağım. Tarattım iki dakikada ya. Böyle bir şey yok. Ha, böyle bir şey yok. Terimi bununla sileceğim. Tamam, şimdi nemlendirici kremle başlıyoruz arkadaşlar. Nemlendirici krem. Şöyle, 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 şöyle. Bakayım başka bir gelemedi. Şimdi evet. Şimdi sürüyorum. Sonra güneş kremine geçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, nemlendiriciyi sürdüm. Sağında güneş kremim var. Şöyle güneş kremimi aldım. Şuradan şöyle sıkıp yüzüme güzelce noktalıyorum. Böyle böyle böyle. Biraz da boynuma. Şimdi da bunu sürüp sizlerle birlikte, istersen şimdi de söyleyebilirim, fark etmez bana ama yine de çok böyle uzun tutmak istemiyorum videoları. O yüzden bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hallettim. Güneş kremini sürdüm. Şimdi sırada şöyle kapatıcıdan, ama kapatıcıdan önce önce kaş sabitleyici var. Kaş sabitleyicimi ilk önce kullanıyorum. Tamamdır. Bir de tabii ki olmazsa olmazım. Ay. Ay açamıyorum, bir dakika. Şunları şöyle. Böyle mi açtım? Olmuyor ki. Bunu hiç sürmedim çünkü. Neyse. Şimdi ben, ay şimdi ben şöyle kapatıcımı süreceğim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben kapatıcımı iyice yedirip geliyorum. Evet. Ben makyajı çok uzatmak istemediğimden direkt ben makyajı videosuz bitirdim ve dışarıya kendimi attım. Annem bir iki bir şey istemişti, onları aldım. Şimdi de fotoğrafçıya geçiyorum. Kupa yaptıracağım babama ama önce bir bakmam lazım yaptırıyorlar mı oradalar. O yüzden hadi bakalım karşıya geçmeye çalışıyorum. Şimdi iş çıkış saati olduğu için iş çıkış saati de bu kadar arabanın olması. Vallahi gerçekten. Allah. Bunlar çok tatlı. Bunu çektim. Şunu da şöyle indireyim. Güneş hala var tepede. Şimdi ben karşıya geçiyorum arkadaşlar. Soracağım. Hadi bakalım. Evet, buraya sordum. Burası yapmıyormuş. Biz de A V M'nin oraya geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Bir yere geldik. Oraya da soracağız. Sonra bakalım. İnşallah burası yaptırıyordur ya. Şimdi içeri gidip soracağım. Durun bakalım. İçeri gidip soruyorum. Birlikte. Ben sorayım. Daha sonra size haber vereyim. Yaptırdım. Yaptırdım artık. Bekliyorum. Param biraz var. Ee, onda gideceğim. Ne kadarım var şu an hiçbir fikrim yok. Ama önce gidip şeye bakmam lazım. Bilmiyorum, sıkıldım. Pişiriyorum, bitiyorum, tükeniyorum. Yani bir tur bir Ceylanlara uğrayıp bir şeylere bakacağım. Hadi bakalım. Bir tur daha da böyle bir şeylere bakalım. Ufak böyle bir parfüm fiyatlarına falan bakacağım da işte şu an param yok. Yetmez. Onu biliyorum. Ee, yani mümkün olduğunca yarına yetiştirmeye çalışacağım. İnşallah yetişir. Böyle. Ne trafik, ne trafik, ne trafik. Ne trafik, trafik. Araba alsın. Git yani arkadaş. Ben öyle yap git. Ne gerek var? Ay. Olduğu an video bitti ya, sana haber vereceğim dedi. Hadi bakalım. Fotoğraf. Burada. Ben de normal bakacağız. İnşallah güzel olur ya valla. Beyaz istedim de. Ben babam kullanır ya valla. Şu fotoğrafını da güzel olur.
Hadi bakalım bütün ceylanlara. Evet, enerji, enerji, enerji. Şimdi vazgeçtim şeye gitmekten. Ceylanlara gitmekten, A V M'ye gitmekten vazgeçtim. Bu yüzden ne yapacağım? Tabii ki de eve geçeceğim. Klimamı açacağım. Ve klimamın önünde uzanacağım. Yapacağım şey bu. Aslında bize Nazi'ye uğrayayım demiştim de son anda vazgeçtim. Onların da işleri falan varmış zaten. Tek geçtim yani. Başka çok güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Hmm. Bakalım. Şimdi bir de karşı alacağım. Bir tane bir şey yapmıştım dur. Hızla karşıya geçip buralardan ayrılmak istiyorum. Her yeri böyle bana daha çok gezecektim ama hava sıcak bu sefer dedim ben yine bir yere gidelim dedim. Ama ve lakin çok sıcak olduğu için ve böyle sen o yüzden
Annem sana ne?
şimdi her işim bitti. Makyajımı sildim. Üstümü değiştirdim. Oturdum. Dayım. Dayım bize yemeğe geliyor. Neyse. Ee, ne yapsam sizce? YouTube'a devam. Videoya devam mı? Hı? Hadi bakalım. O zaman bence videoyu burada kapatayım. Onları da Pirev'den paylaşırım. Neyse. Şimdi günlük olarak birçok şey yaptım. İşte uyandım, el yüz, kahvaltı, şu bu falan derken hazırlandım direkt ve bu sıcakta ben de markete gittim. Gittim, annem alışveriş yaptık. Geldik. Çok şey aldık. Çok yaşa. Ee, zaten ondan sonra olanları siz biliyorsunuz. Hadi bakalım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğenip bir şu beğenme tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini görüyorum. Emin olun. Hadi bakalım.